Merhaba, bugün Toca Boca evimizi yapıyoruz beraber. Bundan sonra Toca Boca videoları çekmeye karar verdim. Bu arada tablet kalemim vardı. O bozuldu. Şarj falan olmuyor yani. O yüzden yeni aldık. O geliyor kargoda. Yani o yüzden şu anlık parmakla oynayacağım. Hiç sevmediğim şey parmakla oynamak. İlk öncelikle nasıl ev yaptığımı göstereceğim. Ben çok güzel ev yaparım da sizi bir yere koymam gerekiyor aslında. Ben çünkü bir elimle tutup bir elimle yapamam. Neyse yaparım aslında. İlk öncelikle buraya ben geçen gün ne yaptıysam aynısını yapacağım. Buraya şey tercih ediyorum ben genellikle. Bir dakika, o buradaydı sanırım. Evet, sanırsam bak bu çok şey oluyor böyle, nasıl desem, tatlış duruyor. Şunu atıyoruz içinden. Şu çiçek kalabilir. Şimdi şöyle ay. Şu çiçeğe gıcık oluyorum nedense. Toca Boca bunu değiştirin lütfen. Size gıcık oluyor musun? Ben çok gıcık oluyorum. Şimdi bunun içine koyacaklarımızı seçiyoruz. Ben bunun içine genellikle tatlı şeker şeyler koyuyorum. Çiçekler. O yüzden güzel şey yapalım. Bugün evde tek değilim maalesef. Annem var. Bir de kardeşim. Şu an kardeşim muhtemelen banyoda. Neyse. O yüzden böyle sesler duyuyorsunuz yani. Biraz şey oyalanmayı sevdiği için böyle sesler çıkıyor. Kendisi şu an sıcak jacuzzi'de. Neyse. Sıcak bir küvette diyelim. Jacuzzi sayılmaz da o. Neyse, adını bilmediğim şeydi. Ben böyle burayı genellikle böyle tatlış tatlı şeylerle dolduruyorum. Çiçeklerle. Mesela şunu deniz kabuğu yerine şunu koyalım. Mesela şu deniz kabuğunu yukarı koyabiliriz. Yani şunu hediye almıştım da ben. O paketleri muhtemelen. Neyse, şuraya da bir tane büyük bir çiçek koyuyorum. Yani büyük derken öyle kastettiğim o kadar büyük bir çiçek değil. Bak mesela şunun gibi işte o kadar şey bir çiçek değil kastettiğim çiçek. <sighs> Nasıl anlatacağım? O nerede bir de? Şu mesela yok, olmuyormuş. O aslında güzel olabilirdi bu arada. Çok mu konuşuyorum? Çok mu sıkıyorum sizi? Çok sıkıyor gibi geldim ama yani yaparken sıkılabilirsiniz. Yani ben yaparken, o yüzden konuşmayı tercih ediyorum.
Bir türlü bulamadım. Nerede o? Ben geçen bir tane çiçek koymuştum. Çok güzel olmuştu. <clears throat> O çiçeğin aynısını arıyorum. Bu çok büyük. İşimize yarayan çiçek o değil. Arkadaşlar çiçeği bulamadım, şaka mı? Ve telefon iPhone olduğu için durduramıyorum da videoyu. Kolum ağrıdı. Error, kolum ağrıdı. Kolum ağrıyor. Neyse tamam. Her şey yoluna girdi. Tamam. Artık ağrımıyor kolum. Tamam. Bu çiçek bence yeterli olacak şu anlık buraya. Onun yanına da şunu koyalım. Sabahtan beri aradığım çiçek buradaymış. Neyse. Oraya bir şey koymuyoruz. Şimdi bakın şöyle oldu. Şöyle göstereyim. Bunu kapatacağız. Şöyle görünüyor. Böyle dışarıdan giren biri için bence şurası çiçekler bence güzel duruyor bu arada. Ben beğeniyorum. Abi buranın önüne şimdi halı koyalım. <clears throat> Bunu yapmak bu kadar uzun sürmemesi gerekiyordu. Şu kurdeleli okeyim yok ya. Şunu şuraya koyacağım. Güzel. Şuraya halı koymadan vazgeçtim. Şuraya birkaç tablo asacağım arkadaşlar. Buraya 40 saat bir de tablo arayacağım. Yani aramayacağım aslında. Direkt biliyorum ne yapacağımı. Geçen de aynısını yaptım da o Toca Boca biraz tırt oldu. Yani gitti. Ne oluyor lan? <laughs> Neyse her şey ekran görüntüsü aldı. Tamam. Şimdi işte bu arada anneannem de gelmiş. Şu an fark ediyorum. Çünkü sabahtan beri odadayım. Neyse. Tamam, benim için sıkıntı değil. Bakın çok tatlış oldu. Ben daha demin yaptığımın aynısını yaptım. Bir dakika. Tamam. Şimdi şurayı yapmıştım. Daha demin anneannem bana bir şey sordu bu arada. Şimdi böyle daha rahat oldu. Bu arada yerine değiştirdim. <laughs> Fark ettiyseniz şu an ben tutmuyorum. Tripod var. Neyse böyle daha iyi oldu bence. Şimdi ben mutfakta çok kullandığım bir şey göstereceğim size. Ben bakın. Şöyle göstereyim. Şu benim işime çok yarıyor nedense. Şu. Çok seviyorum yani. Şunu şöyle yapalım. Yanlış yaptık galiba. Yok tam şöyle. Evet. Şimdi şuraya da çok sevdiğim, kullanarak sevdiğim ne ya, cümle kuramıyorum. Severek kullandığım bir şey göstereceğim. Ya bunu severek çok kullanıyorum ya da bunun eşini. Ya eşi derken yani şunu, ama şu mutfağa şu an daha çok büyüyor bu arada bu.
Evet, böyle çok güzel oluyor. Yani ben çok seviyorum, bakın. Şöyle göstereyim. Mutfak çok tatlış oluyor. Bir de ben şunu seviyorum, bakın. Göstereyim hemen. Şunu şöyle koyuyorsun. Oradan böyle hemen pıt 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 pıt. Şöyle koyuyorsun direkt. Ben bunu da çok seviyorum. Bu sandalyeler de aşırı tatlış bence. Aynısı teyzemde de var. <laughs> Teyzemin evinde. Bizde eskiden vardı. Neyse. Şu an buzdolabının içini falan hiç uğraşamam bu arada. Ki ben hiçbir zaman uğraşmıyorum. Şimdi dünyanın en iyi şeyini yapacağım, tamam mı size? Güzel olacak bence. Yani ben beğeniyorum. Siz beğenir misiniz bilmiyorum da. Şunu şöyle yapmak bir kere dünyanın en güzel şeyi, bir dakika. Devam edebiliriz. Bu sefer de telefonum çaldı. En yakın kankamdı tabii ki. Reddedemedim önemli bir dedikodu varsa diye. Benim telefonlarım hiç durmuyor bu arada arkadaşlar. Yani sürekli çalıyor yani. <clears throat> Neyse. Şu muydu benim koyduğum? Bu değildi sanırım. Ben bir tane şey koyuyordum. Bir dakika, daha geride olabilir. Burada değildi ama sanırım. Bu muydu? Bir dakika. Arkadaşlar bu mu daha güzel oluyor sizce? Bu mu? Yorumlara yazın, ben hemen şey yaparım, düzeltirim. Şu mu daha güzel oluyor? Ya, bu birinci olan A seçeneği, tamam mı? Bu mu daha iyi olur salona? Yoksa bu mu daha iyi olur? Ben şu anlık şunu koyacağım. Sizin yorumlarınıza göre belki değiştiririm. Belki değil yani, değiştireceğim de o net sizin yorumunuza göre. Şimdi şuradan da şeyi alıyorsunuz. Benim videomu izleyerek yani Toca Boca'dan ev yapabilirsiniz. Bana göre çok güzel oluyor. Size göresini bilmem. Ben kendi yaptığım evleri çok beğeniyorum. Kuzenlerim de çok beğeniyor. Neyse. Tam böyle tatlış oldu. Siz tabii ne koymak isterseniz koyun. Şimdi şurayı yapacağım. Ya tablet kalemimi özledim ya. Bozulmasaydı keşke. Şarjında sorun vardı ama şu duvar kağıdını hiç değiştirmekle ben uğraşmıyorum genellikle. İsterseniz şuranın duvar kağıdını değiştirebilirsiniz. Ben normalde değiştirmiyorum <laughs> çünkü üşengeçlikten. Ben banyoda şunu tercih ediyorum. Ya şunu tercih ediyorum arkadaşlar. Ya şunu. Ya bunu tercih ediyorum ya da bir dakika şunu çöpe atayım. Ya da şunu tercih ediyorum. Nerede o? Nerede o? Gitmiş. <laughs> Ya da bunu tercih ediyorum ama ben şu anlık bunu koyacağım. Onda da yani banyoda da onu tercih ederseniz onu koyarım. Diğerini yani. Ben şu anlık bunu koydum. Siz bana bir şeyler önerebilirsiniz mesela. Toca Boca ile ilgili. Ben direkt yaparım mesela beğeniyorsam. Öyle söyleyeyim. Şimdi bak. Ben banyoda genellikle şunu çok aşırı seviyorum. Hastasıyım diyecektim. Hastasıyım. Ben şu peçeteyi kullanıyorum. Şöyle tuvaletle şeyin ortasına koyuyorum ki şey olsun yani. Hem tuvaletten yani tuvaletini yaptıktan sonra kullansınlar diye hem de ellerini yıkadıktan sonra kullansınlar diye. Bana mantıklı geliyor, bilmiyorum. Siz nereye isterseniz oraya koyun peçeteliği de. Peçeteliği. Şu tatlı oluyor. Buna ben bunu kullanıyorum. Ay <laughs> ne oluyor lan? Masamı biraz gördünüz, tamam mı? Kesinlikle görmediniz, tamam mı? Ben orayı kırparım belki. Neyse, kardeşimin masasındayım bu arada. Kendi masam çok dağınık diye. Evet, kardeşim 5. sınıfa gidiyor bakın. Matematik defteri. <clears throat> Neyse. Şimdi buraya halı seçeceğiz. Tabii ki halı olarak ben şunu tercih ediyordum bazenleri. Yani şunu tercih ediyorum. Hala da şunu tercih ediyorum. Bence çok tatlış duruyor bu arada. Ben seviyorum. Burası da şey olacak. Ne olsun burası arkadaşlar? Bilgisayar odası olsun bence diye düşünüyorum. Ben bilgisayar olarak artık şu aralar şunu tercih ediyorum. Ne bileyim, güzel geliyor ama bir dakika, ben şu bilgisayarı artık değiştireceğim. 40 yıldır onu kullanıyorum cidden. 40 yıl abarttım. Çok aşırı abarttım. Şunu koyacağım. Çok aşırı abarttım şu an. <laughs> Neyse tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı değil. Şimdi şu masa benim çok hoşuma. Ya ben niye bugün konuşamıyorum ayol? Bundan dolayı, şundan dolayı çok hoşuma gidiyor. Sesi duydunuz mu yalnız? O yüzden ben bu masayı kullanıyorum. Siz hangisini isterseniz onu da kullanabilirsiniz. Yani fark etmez bana. Ben bunu seviyorum yani. Bir de şunun olmazsa olmaz. Yani çok tatlı bir şey bununla nereye gitti? Abicim sen şuraya gel. Seni şuraya alalım. Hı. Şimdi buna koltuk olarak tabii ki ne tuvalete <laughs> girdim. Ne olarak yakışır? Tabii ki koltuk buna bu yakışır diye düşünüyorum yani. Bu da böyle bu şekilde yani bana göre. Ha, şunu unutuyordum. Az daha bak unutuyordum. Bak çok az kalmıştı unutmama yani.
Şunu da koyuyoruz tabii ki. Bir dakika. Şu kamerayı nasıl çalmayacağımı düşünüyorsunuz? Tripoda da bakın şimdi. Ne kadar zeki bir insan. Ben şu an şunu kullanıyorum. Şu da var da şarjı bitti bunun. Şarja takacağım. Ya nerede o? He, gerideymiş. Buralarda bir yerde. Tamam kardeşim. Dur, yanlış oldu, Allah belanı. Heh, tamamdır. Bir dakika. İç içe girmeyin bak, ben çok gıcık olurum böyle şeyler. Bir de şu tam olarak şu ihtiyacım olan. Şunun için bir şuraya asmalık as. Ben bugün konuşmayayım ben. Ama konuşmam lazım. Şunu şuraya asmak için bir şey alayım mı? Alayım bence. Değil mi? Nereden alınıyordu? Buradan alınıyordu. Hızlı yapmam gerekiyor. Çünkü bende şöyle bir şey var. Hatta olmuş da olabilir şu an. Benim telefonumda o var. Heh, tamam bak. Şuradaki eşyaların içi görünüyor nedense. Yani ben de bilmiyorum. Benim tablet onun sıkıntı yani tablette. Aslında ben bugün bilgisayardan oynayacaktım. Bilgisayara hileli yükleyemedim tabii ki. Yükleyemediğim için oynayamadım. Bilgisayardan oynayacaktım yoksa. Nerede? Burada değilmiş. Niye söylemiyorsunuz burada olduğunu? Gerçi nasıl söyleyeceksiniz ki? Neyse. Şunu şuraya koyalım. Oldu mu? Olmamış. Takıl takıl. Ha, ne? Nasıl oldu lan o? Oha. Bu ne lan? Neyse, tam güzel oldu bu arada burası. Benim telefonumun niye kamerası böyle? Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Telefon kamerası namuslu. <laughs> Neyse, ben part 2'li yapacağım herhalde ya. Çok uzun sürecek. Ben bazen videoyu kapatıyorum bu arada. Onları CapCut'tan, CapCut'tan birleştireceğim. CapCut'la CapCut'u karıştırıyorum. CapCut, CapCut. Ya aynı şey aslında arkadaşlar. CapCut eder CapCut. Ben CapCut demeyi seviyorum arkadaşlar. CapCut değil, CapCut. Ay ya yine gördünüz. Neyse. Oralara bir şey koyarım artık herhalde. Yani bilmiyorum. Neyse tamam. <sighs> Şimdi buraya ben çok güzel bir şey yapıyorum buraya. Burası aşırı güzel oluyor. Bakın şunu koyuyorsunuz, bakınız. Bakınız. Sonra giriyorsunuz buraya. Buradan hemen şey seçiyorsunuz. Nerede lan o? Şey, heh. Şunu veya şunu veya şunu seçiyorsunuz, tamam mı? Ben şu anlık şunu alacağım. Şu daha tatlı geldi bana şu an. Sonracığıma buraya gelip istediğinizi koyuyorsunuz buraya. Ben tabii şey koyacağım şu an.
Şuraya iki tane şundan koyacağım. Bir de nerede onlar? Şuradan şey koyacağım. Şemsiye. Şemsiye koyacağım. Şuraya da şey koyacağım. Ben niye anlatıyorum? Zaten koyunca göreceksiniz. Yine de anlatayım ben. Anlatmayı seviyorum. Ben konuşmayı seviyorum. Birisi beni dinlerken ben konuşmayı çok seviyorum. Niye bilmiyorum. Şöyle iki tane salıncak koydum. İsterseniz koymayabilirsiniz. <sighs> Yoruldum. Vallahi yoruldum. Şu şimdi yatak odasında ben aşırı zorlanıyorum bazen seçmekte. Çünkü yatak odası şey yapmak, yani hazırlamak böyle çok zor geliyor bana. Bilmiyorum, bana bazen çok zor geliyor bazen. Çok zor geliyor. Neden bilmiyorum. Seçemiyorum ben. Şimdi bunlar biraz yaşlı bir şey. Siz şimdi zaten diziyi görünce mük diyeceksiniz. Çok güzel olmuş diyeceksiniz. Bir tane ay hapşuruğum geldi. Bir tane daha istiyoruz diyeceksiniz. Ben bunu biliyorum. Allah'ım. Ben niye bu kadar güzel şeyler yapıyorum? Kendimi biraz övdüm. Bu dizinin devamı gelsin diyeceksiniz. O kadar güzel oluyor çünkü yani. Şu an aklımda çok güzel bir şey var. O güzel şeyi sizle şu an paylaşamam. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Şimdi buraya ne koysam, ne koysam, ne koysam. Şuraya bak, şurası boş kalıyor ya. Oraya bir şey koymaya çok üşeniyorum. Aha şunu koy. <laughs> Gitti. Aşağı inip koyacağım birkaç şey var. Buraya ne koyabiliriz? Sizce ne koyayım? Koyayım. Konuşamıyorum ben bugün. Allah'ım sabır, Allah'ım sabır, Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Tamam, bunu koyalım. Çok güzel oluyor kesinlikle, tamam mı? Sorgulamayın, tamam mı? Tamam mı? Çekmece mi bunlar? Tamam. Bu şekil. Şimdi buraya küçük bir kızımız var. Ah! Kardeşimin manifest puanlaması. Neyse. Tamam. Manifest çok seviyorum. Ben kardeşimle aşırı seviyoruz. Şimdi buraya canım aşkım bebeğim küçük kızı yapacağız. Küçük kız biraz fazla küçük. Yani <laughs> küçük kız biraz fazla küçük derken. Küçük işte yani. Öyle söyleyeyim. Öyle söyleyeyim. Ben bugün konuşamıyorum. Üzülüyorum.
Neyse. Şunu koyuyoruz. Şuraya da tabii ki ne koymamı beklersiniz? Sizce ne koyacağım ben buradan? Tabii ki de şunu koyacağım yani. Şöyle. Arkada niye boşluk bıraktım biliyor musun? Oraya koyacaklarım var. Oraya karıştırmayın oraları siz bir. Buraya küçük bir minnacık bir banyo yapacağım. Şimdi burada uyuyorlarken mesela tuvaletleri geldi atıyorum kafadan. Niye bir daha aşağı inmek zorunda kalsınlar diye düşünerekten buraya tuvalet yapıyoruz. Tabii ki burada kızımızın, ufacık çocuğumuzun tuvaleti var. Tuvalet olmazsa sıçamaz. <laughs> Ne alakaysa öyle bir şiir uydurasım geldi. Şiir. Şiir yalnız. Şiir şüpheli. <clears throat> Ben biraz hastayım. Sesim kötü geliyor olabilir. Çok özür dilerim onun için. Ama yani hastayım. <laughs> Kendimi acındırıyorum. Çaktırmayınız. Çaktırmayınız. Şu banyo hastasıyım. Şu şeyin hastasıyım abi. Çok güzel. Çok seviyorum. Öp öp doyamadım. Ben o şelale saçlara <laughs> aklıma geldi. Şimdi şu kızın yatağı nasıl olacaktı? Ben ne yapmıştım buna? Tamam aklıma geldi. Şimdi aklıma geldi. Şincik aklıma geldi. Şincik ne ya? Yeni yeni kelimeler uyduruyorum. Oluşturuyorum. Çok konuştum değil mi? Çok sıktım sizi. Çok sıktığımın farkındayım ama konuşasım geliyor, bilmiyorum. Bilmiyorum. Neyse, çok bir eşya almadım zaten kıza. Çok bir eşya almadım derken aşırı eşya aldım. O yüzden diyemiyoruz. Burası sizce tablo mu yani, şu mu ayna mı? Ben şunu koyarım. Sizin fikrinize göre değişecek bu. Her şey sizin fikrinize göre zaten. Kendi fikrimi hiç aldırış etmiyorum, görüyorsunuz. Şuraya şu anlık ayna koyacağım. Canım ayna koymak istedi. Tamam, şunu koyalım. Tam güzel oldu. Bir de videoyu başlatmamışım. Çok gülerim bu arada ki sabahtan beri kendi kendime konuşuyorum. Şimdi buradan şunu alacağım. Bayağı geride diyecektim. Buldum. Geride değilmiş. Bir dakika ya, ben şunun yerine acaba kızıma, canım aşkım bebeğime şunu mu alsam, daha az yer kaplıyor çünkü. Şunu şöyle ittirmediğim sürece ben gıcık oluyorum. Kendime gıcık oluyorum. O yüzden ittirdim. Sırf bu yüzden ittirdim ama.
Şimdi şuraya nerede o? Şunu mu koyuyordum? Arkadaşlar beyin yeni basıyor. Yeni basmıyor aslında. Yani bilmiyorum. Ne koymuştum ben buraya? Sizce ne koydum? Ben de hatırlamıyorum. <laughs> Heh, tamam hatırladım. Hatırladım. Şincik hatırladım. Şincik. Şincik hatırladım. Allah'ıma çok şükür hatırladım. Görünce hatırladım. Neden? Nedense. Şöyle Allah'ıma bin şükür ya. Şimdi çok bunaldınız biliyorum. O yüzden şu an videodan çıkmaya hakkınız var. Ama izleyin. Tam izleyin. Çıkmayın. Tamam vazgeçtim, çıkmayın. İzleyin. Çünkü ben boşuna mı konuşuyorum burada? Yani izlemeniz gerekiyor şu an. Ben burada size tavsiyeler veriyorum. Sizin burada izlemeniz gerekiyor. Ben boğazım ağrıyorken size burada tavsiye veriyorum. O yüzden izleyin lütfen. Lütfen izleyiniz. İzlerseniz çok mutlu oluruz. İzlemezseniz üzülürüz. <laughs> Anlık konuşma. O sırada babanın şu halıya babanın ortaya giriş. Şaka mı? Ortama giriş. Ben bugünlerde çok hastayım. Konuşamıyorum. <laughs> Kendim acındırıyorum. Tamam. Güzel oldu bence. Yani ben beğendim. Şuraya da şöyle. Görüyorsunuz değil mi? Ben o kadar çektim yani videoyu. İnşallah görmüşsünüzdür. Tam bu kadardı. Eşyaları yerleştirmemi izlemek istemezsiniz diye düşünüyorum. Çok sıktım çünkü. O yüzden görüşürüz. Siz abone olup like atmayı unutmayın. Ben sizin için bu kadar konuştum. Bu kadar ev dizaynı şey yaptım. Lütfen videolarımı izleyin. Ve şey yapın. Ne yapın? Abone olun. Tamam, görüşürüz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like çok olacak.